Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Şimdi sıradaki falımız balık burçları için. Zodyak'ın en duygusal burcu diyebiliriz. En duygusal, en böyle duygularıyla hareket eden. Gerçi yengeç burçları da öyle, biz yengeçler de öyleyiz ama siz sevgili balıklar da öylesiniz. Bakalım balık burçlarını bu hafta neler bekliyor? Balık burçlarını için açtığımız falda neler çıkacak? Bakalım o bir kere temiz bir fal bence bu. Siz de bakın, birlikte bir bakalım. Sevgili balıklar. Ana hatlarıyla çok belirgin, hayatınızla ilgili çok önemli kararlar verebileceğiniz bir hafta olabilir. Şöyle bir inceleyelim. Öncelikle temiz çıkmış bir uzun yolunuz var. Uzun yol planlayabilirsiniz ya da uzun bir yola gidebilirsiniz. Böyle bir şey çıkmış. İçiniz bir ara sıkılmış ama böyle geçmek üzere. Böyle bir göz, bir nazar gibi bir şey çıkmış. Ama sonra temiz bir haber, temiz bir insan, biri geliyor. Bir şey, beklediğiniz bir haber ya da bir kişi geliyor ve bence sıkıntılarınızın ortasına sıkıntılarınızı bölüyor ve sizin biraz rahatlamanızı sağlıyor sanki. Bu hafta içerisinde eğer sıkıldığınız bir durum varsa o kişinin gelmesiyle birlikte ya da o haberin gelmesiyle birlikte ferahlayabilirsiniz. Bakın şurada böyle büyük bir ağaç çıkmış. Ama şuradan da bakınca böyle bir kaplumbağa gibi de, bir kaplumbağa ve ağaç. Şöyle diyebiliriz buna, işiyle ilgili çalışan bir balık burcuysanız güzel bir haber alabilirsiniz. Güzel bir gelişme maddi olarak ya da bir terfi olarak 2020 yılına böyle güzel bir giriş yapabilirsiniz bu hafta. Ama bu böyle biraz da şey gibi de bir kaplumbağa ayaklanmış gibi, bu kafası, bu da kaplumbağanın sırtı, şurada iki tane de ayağı, bir kaplumbağa gibi de bir taşınma ya da evle ilgili bir gelişmeniz de olabilir. Hani böyle evde bir dekoratif değişiklik yapabilirsiniz. Biz bu evi değiştirelim diyebilirsiniz. Bu hafta hemen değiştirmeseniz bile bunun niyetine girebilirsiniz. Ya da işte işle ilgili ise iş değişikliği yapabilirsiniz. Artık hani ben burada istediğimi elde edemedim diyen bir balık burcuysanız da artık hani 2020 geldi, işte istediğim de olmayacak galiba, o zaman ben bu işi değiştireyim de diyebilirsiniz. Ağaç şeklinde yorumlarsak güzel gelişmeler olacak ama güzel gelişmeler olmazsa da bence artık bu işten çıkayım ben, artık başka bir işe yöneleyim dediğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Zaten Ocak ayı yılbaşı ayında genelde Ocak ayında yılbaşında hep böyle terfiler olacaksa olur.
<clears throat> Maaş artışı olacaksa olur. Hani böyle eğer ki şeyse bunlar gerçekleşmeyecekse iş değişikliğini düşünmeye başlayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Ama sizin için iyi olabilir. Çünkü eğer ki sizi mutsuz eden bir durum varsa bence artık bitirmenin zamanı gelmiştir. Çok duygusal davranıyor olabilirsiniz. Duygusal davranıyor olabilirsiniz. Hani böyle çünkü balık burcusunuz, bağlanmışsınızdır işinize. Her şeyi, yani su grubu burçları böyledir ya, her şeyi ya oturduğun masayı sandalyesini bile seversiniz. Bağlanırsınız. Her şeyi, arkadaşlarınızı seversiniz. Ortamdaki her kişi, yani kötü karakter varsa onu bile seversiniz. Duygusal bir bağ kurarsınız ve sonra ondan uzaklaşmak zordur duygusal insanlar için. Ama bazen bitmesi gerekenleri bitirmek gerekir. Bakın olmuyorsa 2020 yılında size en hayırlı gelecek şekilde adım atmaya çalışın bu hafta içerisinde. Güçlü kararlar verin. Mantığınızı da harekete koymaya çalışın. Bence çok da iyi olabilir bu sizin için. Onun haricinde bakın şöyle bir parça bir şey alacaksınız. Yani bu ev değişikliği ya da dekorasyon yapacaksanız şey de olabilir. Ellerimde her seferinde kahve oluyor. Bu bir mal ya da bir şey alabilirsiniz siz. Yani 2020 yılının girişiyle birlikte böyle evinize bir eşya da alabilirsiniz ama böyle araba almak, yenilemek, yine evle alakalı ev almak falan böyle büyük bir parça bir şey alabilirsiniz. Yani elinize büyük bir parça mal giriyor ya da büyük bir yerden para geliyor. Yani bunun haberlerini alabilirsiniz bu hafta. Sizin için çok güzel olmuş. Çok güzel bir gelişme. Bir de bakın şurada bir insan silüeti çıkmış ve kafası karma karışık ve böyle kafasına ateş çıkıyor sanki. Bir kişi var. Bu kişi sizi düşünüyor ama ne bir adım atabiliyor ne geri gidebiliyor. Şurada kalmış. Bu kişi sizi düşünüyor ama böyle ne yapmak istediğine karar veremiyor. Siz de biliyorsunuz bence bazı ilişkilerinizde problemi olan bir balık burcuysanız bu kişi aklı sizde ama ne yapmak istediğine karar veremiyor. Eğer ki siz istiyorsanız onu gidin ve ona ulaşın. <clears throat> Ona duygularınızı açıklayın. Yani onu elde etmek istiyorsanız, onunla birlikte olmak istiyorsanız bence siz atın o adımı. Çünkü o kişi burada uzakta kalmış. Adım atamıyor, gelemiyor da. Ama siz gidebilirsiniz. <clears throat> Çok pardon. Yani hep karşı taraftan beklememek gerekiyor. Eğer ki birini istiyorsak hayatımızda bence biz de bir adım atmalıyız. Hani kadın erkek hiç fark etmiyor. Ya da belki de ona bıraktığınız bir şey söz konusu olabilir. Hani top sende, sen karar ver dediğiniz bir noktada olabilir. O kişi bunu düşünüyor ama böyle kafasından ateş çıkıyor sanki. <clears throat> Karar verememiş. <clears throat> Çok pardon.
Sonrasında bakalım neler çıkmış. Burada bakın böyle bir küçük bir kuş gibi ama bir güzel bir haber var. Gözyaşı dökebileceğiniz, hani böyle sevindirecek sizi, mutlu edecek bir haber alabilirsiniz. Yakınınızdan, çevrenizden hani böyle bir evlilik haberi, bir bebek haberi, böyle sevinç gözyaşı, ne güzel, mutlu olsunlar falan gibi böyle. Hani güzel bir temiz haber alabilirsiniz. Şurada ne var bakalım. Burada böyle bir insan yüzü çıkmış, gözleri, ağzı ama böyle bir canavara dönüşmüş. Yani şurada karşısında bir kişi küçülmüş, bu kişi böyle kocaman bir canavara dönüşmüş. Herhangi bir konuda bu hafta dikkat edin, biriyle tartışmamaya çalışın. Zaten ay tutulması oluştu biliyorsunuz. Ay tutulması döneminde insanlar gereksiz ani tepkiler verebiliyor, tartışma ortamı yaşanabiliyor. Hiç ummadığınız biriyle tartışabilirsiniz, çıldırabilirsiniz. Böyle olayı olduğundan fazla büyütebilirsiniz. Zaten burada biri var, olayı böyle olduğundan fazla büyütüyor. Bu ay tutulması 10 Ocak'ta oluştu. Etkileri biraz devam edecek. 6 ay sürecek ama böyle en yoğun etkileri birkaç gün daha devam edecek. Dikkat etmeye çalışın. Gereksiz yere iş yerinde böyle küçük bir olayı büyütüp kavgaya çeviren, olayı büyüten bir kişi olabilir. Bu kişi siz de olabilirsiniz, karşınızdaki de olabilir. Bu aileden biri de olabilir. En ufak bir konuda böyle tartışırsanız kocaman büyüyebilir o tartışma. O yüzden dikkat edin, büyütmemeye çalışın olayı. Sizseniz ya da karşı tarafta olursa bilin ki ay tutulmasıyla alakalı olabilir. Küçük bir şeyi büyütüyorsa, her zaman da bunu yapmıyorsa alttan almaya çalışın. Tartışma ortamını böyle kapatmaya çalışın. Bu da böyle kulağınızda küpe olsun. Biraz dikkatli olun. Bu arkadaş ortamı olabilir, aile ortamı olabilir, iş ortamı olabilir ya da ilişkinizde olabilir. Her zamankinin dışında böyle aniden bir parlama, aniden olmadık bir şey için tartışma yaşanabilir. Bu konuda biraz dikkat edin. Konuyu kapatmaya çalışın. Çünkü normal olarak temiz bir hafta çıkmış ama bir tartışma söz konusu da olabilir. Onun haricinde falınız temiz, çok ferah çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda bu hafta neler var? Bir şey dileyebilirsiniz bakalım ama sanki iki şey oldu. Umarım, hatta 3 istekler, dilekler devam ediyor. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Tabağımızda da yine bir ağaç figürü çıkmış. Sanki böyle bu hafta böyle işinizle ilgili, yani sizin işiniz olabilir, eşinizin işi olabilir, ailenizden birinin, bireylerin olabilir. İşinde bir gelişme olacak. Yani maddi manevi bir gelişme, terfi alabilir, maaş zammı olabilir, istediği bir işe girebilir, iş arıyorsa güzel bir gelişme olacak. Bakın zaten boynunu bükmüş, böyle sırtı bükülmüş, böyle kocaman iri yarı bir adam var sanki, böyle Kollarına başını dayamış artık böyle sıkıntıda. Artık maddi olarak böyle çok sıkılmış, sıkılmış, sıkılmış bir durumda. Bu kişinin başında böyle bir ağaç çıkmış. Sıkıntılarını atacak. Büyük ihtimalle o sıkıntısı neyse maddi olaraksa bir gelir elde edebilir. İş arıyorsa iş bulabilir. Bu çok sıkılan bu güçlü karakter, güçlü insan işle ilgili güzel bir haber alacak. Sonrasında sevineceksiniz. Siz de olabilirsiniz bu. Ya da aileden biri de olabilir ama çok mutlu olacaksınız. Keyifli haberler alacaksınız. Bakın şurada da 1, 2, 3 tane küçük kısmetiniz var. Bu hafta bence sizin için güzel bir hafta. Yine duygusallığınız ön planda olacak büyük ihtimalle. Ama temiz, ferah bir fal çıkmış. Umarım her şey gönlünüzce olur. 2020 yılının ilk ayında gerçekten güzel kararlar vermeye çalışın. Hayatınızı şekillendirin. Özellikle bu dolunay döneminde güzel olumlamalar yapın, dualar edin. Hayatınızda 2020 için her ne istiyorsanız artık adımlarını atın. Bazen duygusal olarak size iyi gelmeyen insanları artık bırakın. Duygusal olarak canınız yanabilir çünkü çok fazla duygularınızla hareket ediyorsunuz. Kötü biri de olsa ona bağlanıyorsunuz ve bırakmak istemiyorsunuz ama artık size iyi gelen insanlarla yol almaya devam edin. Bu işinizle ilgili, özel hayatınızla ilgili de olabilir. Kendinize dikkat edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.